Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle banana bread yani muzlu kek tarifi paylaşacağım. Evinizde böyle fazla muz almışsınızdır, kararmıştır, kalmıştır. Onları değerlendirebileceğiniz harika bir tarif. Yapılışı da inanılmaz kolay. Hemen hep beraber yapmaya başlayalım. Yapımına başlamadan önce fırınımızı yüz yetmiş beş derecede ısıtalım. Biz yaparken fırınımız ısınmış olsun çünkü çok kolay hazırlayacağız dediğim gibi. Kullanacağım baton kek kalıbını şöyle bir parça tereyağıyla her tarafını güzelce yağlıyorum. Daha sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar unla güzelce unlayacağım. Şöyle kalıbımı çevire çevire unun her tarafına geldiğinden emin olarak kalıbımı unluyorum. Biz kek harcımızı hazırlarken kalıbımı buzdolabının artı dört kısmına koyacağım. Orada biraz soğuyacak arkadaşlar. Evet, kalıbımı şöyle ters çevirip biraz vuruyorum ki fazladan un kalmasın. Şimdi kalıbımızı buzdolabına koyabiliriz. Evet, kek harcımız için şöyle iki tane kaba ihtiyacımız var. Bir tanesinde kuru malzemeleri karıştıracağım. Diğerinde de ıslak malzemeleri karıştıracağım. Şimdi bunu bir kenara çekelim. Bunun içerisine ilk önce eleyerek unumu ekliyorum. Toplamda iki yüz doksan gram un kullandım arkadaşlar. iki su bardağı artı şöyle üç yemek kaşığı kadar ediyor. Kullandığım bardak ölçüsü de her zaman olduğu gibi standart iki yüz milimlik su bardaklarından. Unumu güzelce eleyerek ekledim. iki yüz gram toz şeker ilave edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı şöyle hafif tepeli şekilde onu da ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat ve şöyle bir tutam da tuz ilave ettikten sonra bir çırpıcı yardımıyla tüm, e, eklemiş olduğum malzemeleri şöyle bir kabaca karıştırıyorum. Evet, şimdi kuru karışımlarımızı kenara alalım. Diğer kabımıza üç adet muzumuzu alıp güzelce ezeceğiz arkadaşlar. Şöyle üç adet olgunlaşmış muz kullanıyorum. Muzlarımı kabıma aldıktan sonra bir çatal ile güzel bir şekilde ezeceğim. Evet, birkaç dakika çatalla şu şekilde ezdikten sonra bu kıvamı almış oluyor arkadaşlar. Şimdi içerisine iki adet oda sıcaklığında yumurtamı ilave ediyorum. Ve tel çırpıcımla şöyle bir kabaca karıştırıyorum. yüz gram erimiş tereyağım var arkadaşlar. Şöyle bir su bardağından üç parmak kadar eksik. Erittim. Biraz soğuttum. Sıcak değil kesinlikle. Onu da ilave edip karıştırıyorum.
iki yemek kaşığı altmış gram yoğurdum var. Onu da ekliyorum. Tekrar şöyle bir karıştıracağım. Evet, sıvı karışımlarımız da bu şekilde. Şimdi hazırlamış olduğumuz unlu karışımının içerisine sıvı karışımlarımızı ilave edip tekrar tel çırpıcıyla karıştırıyoruz. Yapılışı işte bu kadar kolay. Yani yumurtayı şekerle önden çırpmamıza gerek yok. Sadece kuruları bir yerde, ıslakları bir yerde karıştırıp birleştiriyoruz. Şöyle mikserimle biraz karıştırdım. Ee, karışımımız çok böyle cıvık bir kıvamda olmayacak. Biraz tok bir kıvamda. Şimdi spatulamla güzelce karıştırıyorum. Homojen bir kıvam alıncaya kadar. Bu aşamadan sonra arkadaşlar isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. İçerisine çikolata, ceviz, fındık ekleyebilirsiniz. Yani evinizde ne varsa ilave edebilirsiniz aslında. İçerisine yetmiş gram kadar böyle küçük doğradığım sütlü çikolatam vardı. Onu ilave ediyorum. elli gram da biraz ceviz, fındık doğradım kabaca. Onları ilave ediyorum. Ve spatulamla karıştırıyorum. Dolapta beklettiğim kalıbımın içerisine harcımı alacağım ve pişmeye göndereceğim. yüz yetmiş beş derecede önceden ısıttığımız fırında yaklaşık elli dakika bir saat arası pişireceğiz arkadaşlar. Fırına attıktan sonra ilk otuz dakika fırının kapağını açmıyoruz. Daha sonra şöyle bir otuz beşinci dakikada üzeri biraz kızarmaya başladı. Ben üst kısmına biraz yağlı kağıt koydum. Yağlı kağıtla beraber gene elli dakika kadar pişirdim arkadaşlar. Siz de böyle üzeri çok kızarırsa üzerine bir yağlı kağıt sererek o şekilde pişirebilirsiniz ki üzeri çok fazla yanmasın. Şöyle biraz da sütlü parça çikolata üzerine gezdirdim. Yine opsiyonel burası. elli dakikanın sonunda bir kürdan testi yapacağım. Kürdanım temiz çıkıyorsa kekim pişmiş demektir. Fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, elli dakikanın sonunda görünüm bu şekilde. Fırından çıkarttım. Çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi bir on beş dakika kadar kalıpta tutacağım. Daha sonra kalıptan çıkartıp soğumaya bırakacağız. Evet, on beş dakikanın sonunda şöyle bir bıçak yardımıyla kenarlardan bakıyorum yapışan bir yer var mı diye. Zaten yağlayıp unadığımız için kalıbımıza kekimiz hiçbir şekilde yapışmayacak. Dilerseniz soğuduktan sonra da kalıptan çıkartabilirsiniz ama ben bu keki böyle biraz daha ılık bir şekilde seviyorum. Tercih meselesi, nasıl tercih ederseniz. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çıktı. Tabii soğuduktan sonra biraz daha kolay dilimlenecektir ama ılık ılık da <laughs> bir tadına bakmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi dilimleyip hemen iç yapısına da bir bakalım.
Gerçekten çok güzel bir tarif. Umarım e, siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyenler aşağıya yorumlarını bırakırsa çok çok mutlu olurum. Bakın hala dumanı üstünde, şu an çok sıcak. Ama dediğim gibi ben bu şekilde biraz tadına bakacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve bir şeyler aldıysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bu da soğuduktan sonraki hali gerçekten yumuşacık, çok lezzetli bir kek oluyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.